Evet selamünaleyküm arkadaşlar. Peygamber Efendimizin evinden herkese selamünaleyküm. Peygamber Efendimiz tabi bu evde değil de bu evin olduğu yerde daha önceden daha başka bir ev varmış. Yani Peygamber Efendimizin dedelerinin yaptığı ev. O evde doğmuş Efendimiz. Ama o ev tabi yıllar geçtikçe zamanla belki yıkıldı, belki depremler oldu, tam bilmiyoruz oraları. O ev yıkıldı ve yerine bu, bu ev yapılmış arkadaşlar. Bu evde Peygamber Efendimiz tam bu evin olduğu yerde o Peygamber Efendimiz döneminde yapılan evde doğmuş. Sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed. Burası Mescid-i Haram'ın tam karşısı. Kabe'ye o kadar çok yakın ki şimdi o, size oraları da göstereceğim arkadaşlar. Önce bir etrafa bakalım şöyle. Evet Mescid-i Haram burada başlıyor. Şöyle devam ediyor. Çok büyük bir alan. Hemen şu yukarıda da Zemzem Tower var arkadaşlar. Görüyorsunuz Zemzem Tower'ın saati göründü şu an. Bu kıyamet alameti Peygamber Efendimiz'in hadis-i şerifi var. Saatin gölgesi Kabe'ye düştüğü zaman artık vakit çok yakındır buyuruyor Efendimiz. Birinci alamet bu. İkincisi de şu arkadaşlar. Mekke dağları delinmiş. Gördüğünüz zaman yine kıyameti bekleyin. Hemen onu da göstereyim size. Bakın şu ileride iki tane tünel görüyorsunuz. Bu dağlar delinmiş ve tüneller açılmış, tünel yapılmış insanların hizmetine. Ama işte hadis-i şeriflerde hep bunlar geçiyor. Kıyamete yaklaşılan bir dönemde olacak bunlar. Hepsi hadislerde var. Yine oradan şöyle döndüğümüz zaman yine Peygamber Efendimizin evine geldik. Yani Mescid-i Haram'la Peygamber Efendimiz'in evi arasında tüneller var. Şöyle gidelim. Döndük. Tekrar Mescid-i Haram'a geldik. Peygamber Efendimiz'in evi şu an tam arkamda kalıyor. Mescid-i Haram tam önümde kalıyor. Evet şöyle Mescid-i Haram'ı bir doya doya seyredelim. Zemzem Tower tam da Kabe'nin hemen yan tarafına yapılmış. Aslında arada yürüme mesafesi var tabii ki. Bir 5 dakika mesafe var Kabe'den oraya ama tabii çok büyük bir mekan olduğu için bu mesafe çok yakın görünüyor arkadaşlar. Şöyle etrafı seyredelim. insanlar Peygamber Efendimiz'in evine geliyorlar ziyaret etmeye. Ee, Birçok kimse de Kabe'ye namaza doğru gidiyor şu an. Şöyle etrafı bir seyredelim. Mescidi i Haram'ı gösterelim tekrar. Şöyle Her yerde bir inşaat var. Vinçler görüyorsunuz. Daima çalışıyorlar. Yine Mescid-i Haram'ın belirli kısımları e, ilaveler yapılmakta. Ek binalar yapılıyor görüyorsunuz. Vinçler sürekli çalışıyorlar. İnşallah şu inşaatlar bittiği zaman buralar daha da bir güzel hale gelecektir diye ümit ediyorum. Şöyle. Evet selamünaleyküm arkadaşlar peygamber efendimizin evinden herkese selamünaleyküm. Peygamber Efendimiz tabi bu evde değil de bu evin olduğu yerde daha önceden daha başka bir ev varmış yani Peygamber Efendimizin dedelerinin yaptığı ev o evde doğmuş Efendimiz ama o ev tabi yıllar geçtikçe zamanla belki yıkıldı belki depremler oldu tam bilmiyoruz oraları o ev yıkıldı ve yerine bu bu ev yapılmış arkadaşlar. Bu evde Peygamber Efendimiz tam bu evin olduğu yerde o Peygamber Efendimiz döneminde yapılan evde doğmuş. Sallallahu aleyhi ve sellem. ve Muhammed. Burası Mescid-i Haram'ın tam karşısı. Kabe'ye o kadar çok yakın ki. Şimdi o size oraları da göstereceğim arkadaşlar. Önce bir etrafa bakalım şöyle. Evet Mescid-i Haram burada başlıyor. Şöyle devam ediyor. Çok büyük bir alan. Hemen şu yukarıda da Zemzem Tower var arkadaşlar. Görüyorsunuz Zemzem Tower'ın saati göründü şu an. Bu kıyamet alameti Peygamber Efendimizin hadis-i şerifi var. Saatin gölgesi Kabe'ye düştüğü zaman Artık vakit çok yakındır buyuru, buyuruyor Efendimiz. Birinci alamet bu. İkincisi de şu arkadaşlar. Mekke dağları delinmiş. Gördüğünüz zaman yine kıyameti bekleyin. Hemen onu da göstereyim size. Bakın şu ileride iki tane tünel görüyorsunuz. Bu dağlar delinmiş ve tüneller açılmış. Tünel yapılmış. İnsanların hizmetine. Ama işte hadis-i şeriflerde hep bunlar geçiyor. Kıyamete yaklaşılan bir dönemde olacak bunlar hepsi. Hadislerde var. Yine oradan şöyle döndüğümüz zaman yine Peygamber Efendimizin evine geldik. Yani Mescid-i Haram'la Peygamber Efendimizin evi arasında tüneller var. Şöyle gidelim. Döndük. Tekrar Mescid-i Haram'a geldik. Peygamber Efendimizin evi şu an tam arkamda kalıyor. Mescidi Haram tam önümde kalıyor. Evet şöyle Mescidi Haram'ı bir doya doya seyredelim. Zemzem Tower tam da Kabe'nin hemen yan tarafına yapılmış. Aslında arada yürüme mesafesi var tabii ki bir 5 dakika mesafe var Kabe'den oraya ama tabi çok büyük bir mekan olduğu için bu mesafe çok yakın görünüyor arkadaşlar. Şöyle etrafı seyredelim. İnsanlar Peygamber Efendimiz'in evine geliyorlar ziyaret etmeye. Birçok kimse de Kabe'ye, namaza doğru gidiyor şu an. Şöyle etrafı bir seyredelim. Mescidi Haram'ı gösterelim tekrar. Şöyle... Her yerde bir inşaat var. Vinçler görüyorsunuz. Daima çalışıyorlar. Yine Mescid-i Haram'ın belirli kısımları e, ilaveler yapılmakta. Ek binalar yapılıyor görüyorsunuz. Vinçler sürekli çalışıyorlar. İnşallah şu inşaatlar bittiği zaman buralar daha da bir güzel hale gelecektir diye ümit ediyorum. Şöyle.